Merhabalar arkadaşlar, iyi pazarlar. Şimdi e, yapacağımız bir şey var. Mesela sektörümüzde teklif ve sonuç ile bağlantılı bir şekilde hipotezimizi kurmak. Peki biz bunu yaparken ne gibi e, alanlardan e, seçebiliriz? Yani ne gibi şeyleri düşünebiliriz diye düşünüyorum. E, benim alanım belli. Emlak gayrimenkul danışmanlığı. E, benim amacım ne? Portföy oluşturmak, portföy elde edebilmek ve bu portföyü e, gelen alıcılara göstermek ve o alıcılara satabilmek. E, aslında buradaki amaç e, satılık satmaya razı olmuş müşterileri e, bulup bunlara etkili bir sunum hazırlayabilmek. Bu etkili sunumdan sonra e, güzel bir yayınlama programıyla e, sosyal mecra olsun, emlak sektörüyle alakalı alanlar olsun, o bölgelerde satışımızı en iyi şekilde doğru fiyat ve doğru pazarlama ile satabilmek. E, bir bunun için de e, doğru mesajı bulabilmeliyiz. Doğru mesaj nedir? Ona bakmamız gerekiyor. E, doğru mesaj, doğruluk ilkesinden vazgeçmeden, güvenilirliği esas alarak, karşı tarafı mağdur etmeden ve hem alıcıyı hem satıcıyı memnun memnun edebilecek tarzda bir anlaşma sağlayabilmek. Biz e, bu portföyleri elde ederken zaten e, yetki belgesini imzalattırıyoruz arkadaşlar karşı tarafa. Çünkü bu hem onu hem beni koruyor. Çünkü devlet nezdinde bir belge ve e, birçok emlak sektöründeki e, yayınlama organlarında bu belge, yetki belgesi olmadan e, kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyorlar zaten. E, bu yeni çıkan kanunla birlikte bu yasalaştı. E, aslında e, bizim için çok iyi oldu, emlakçılar için. Yani gayrimenkul danışmanları için çok faydalı bir yasa oldu. Çünkü önceden herkes kafasına göre girebiliyordu. E, herkes kafasına göre hareket edebiliyordu. Bununla birlikte hem alıcı mağdur olmaması, hem satıcının mağdur, satan kişinin mağdur olmaması için, hem de gayrimenkul danışmanının mağdur olmaması için güzel bir e, bir yasa oldu. Çünkü yetki belgesi alabilmek bizim vazgeçilmezlerimizden bir tanesi. Çünkü yetki belgesi bizi kurtarıyor. Ne olursa olsun. Çünkü onunla bir anlaşma yapıyorsunuz. dört ay, üç ay, dokuz ay, on ay, on iki ay neyse kaç yıla, ka-, kaç ayla kararla verdiyseniz o şekilde siz e, Bunu belirleyerek e, karşı tarafı size, kendinize bağlıyorsunuz. Çünkü neden? Neden? Çünkü bu e, ben oraya müşterimi götürdüm. Başka bir emlakçı da getirdi, orada müşterisini tanıtıyor. Ben o müşterime karşı rezil olmaz mıyım? Veyahut da onun güvenilirliğini nasıl sağlayabilirim sonra? Ben e, müşterime nasıl izah edebilirim o durumu? Ben rezil olacağım. Benim e, itibarım, benim marka e, kişiliğim kaybolacak. Çünkü e, insanları değer değer biçerken, insanlara değer verirken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Devletimiz de sağ olsun bu konuda bir ilgili bir yetki belgesi alın, yetki belgesi çalışmayın diyerek böyle bir kanun ayarlamış. Onlardan Allah razı olsun. En azından hem sektörü hem de bizleri düşünerek bu girişimde bulunmuşlar. Ee, bizim en etkili teklifimiz etkili bir sunum hazırlayabilmek ve insanları bu yetki belgesi öne razı edebilmek. Tek amacım bu ve portföy elde edebilmek. Ee, çünkü portföysüz bir gayrimenkul danışman düşünülemez. Çünkü elinde ne kadar ürün varsa o ürünü pazarlama ve sergilemekle mükellefiz. Çünkü bizim elimizde ürün yoksa sen bir hiçsin bu sektörde. Elimizde ürün varsa da sen bir şeyler yapabilirsin. Satışa koyabileceğin ürünlerin var çünkü. Onunla birlikte satış yapabilirsin. Ee, daha çok şeyler anlatmak isterdim. Ben bugünlük bu kadar. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani e, elimden geldiği kadar güzelce güzel şeylerden bahsetmek istiyorum. Güzel şeylerden anlatmak istiyorum. Emlak ve danı-, e, emlak ve gayrimenkul danışmanlığı ne işe yarar onu anlatmak istiyorum. Ve e, bunu da kısa videolarla anlatabilir miyim diye düşünüyorum ve paylaşımda bulunmak istiyorum. Beğenirseniz sevinirim. Yorum, yorum yapmak isterseniz, yanlış hatalı gördüğünüz, yanlış gördüğünüz noktalar varsa e, yorum, yorum yaparak beni aydınlatabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler, iyi pazarlar.